Aha bu. Kartonu da şöyle atayım. Evet arkadaşlar. Kartonu da al şöyle. Tamam. Bu şekilde kamerayı şöyle göstereyim. Burası da arkası. Bu şekilde şey olarak da yapabiliyoruz ya da çıkartacağım inşallah. Tırnaklarını çıkartıyor. Ha bu şekilde. Bu şekilde boş hali. Arkası aynı şu şekilde göstereyim. Bunu muhtemelen ya bilgisayarın şu kartını yazarım ya da bunlara şu şekilde de asabilirim. Gözüksün diye. Yani bu çerçeveli ya da çerçevesi olaraktan gönderiyor size. İsterseniz çerçeveli çıkartırsınız, isterseniz çerçevesiz. Tekrardan göstereyim. Bu şekilde. Arkasında da şeyleri var. Kare kodları var. Oradan tanıtıp taratıp şey yapabilirsiniz. Dediğim gibi Instagram hesabını da ben eklerim ben sağa sola. Oradan arkadaşa ulaşıp siz de baskı yaptırmak isterseniz çıkartabilirsiniz istediğiniz resimleri. Görüşmek üzere.